4K Medya'dan hepinize merhaba. Ben Mustafa. Arkadaşlar bugün zihinsel engelliden sınava girecek arkadaşlar için genel kültür sorular hazırladım. Her bir tane eğitim özel eğitim kurumu, özel eğitim kurumunun soruları bunlar. Onlardan aldım soruları. Özel eğitim kurumunun hazırlamış olduğu soruları buldum. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Zihinsel engelliden sınava girecek arkadaşlar için güzel bir 15 adet genel kültür sorusu hazırladım. Hazırsanız bir daha fazla bekletmeyeyim sizi. Hemen sorularımıza geçelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Bu arada yeni logomuzda arkadaşlar buradan Elif Nalvant yaptı. Elif Nalvant kuzenim kendisi. Elif Alvan't'a yeni logomuz için nasıl bulunacağım yoruma da yazabilirsiniz. Yeni logomuz için Elif Nalvant'a buradan çok fazla teşekkürlerimizi iletiyoruz. Kendisine teşekkürlerimizi ilettiğimizi sunuyoruz. Hemen sorularımıza daha fazla beklemeden, vakit kaybetmeden geçiyoruz arkadaşlar. Birinci soru. Mustafa Kemal öğrenim hayatına nokta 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 başlayıp Şemsi Efendi mektebinde devam etmiştir. Yukarıda verilen cümlenin doğru olabilmesi için boş bırakılan yere aşağıda verilenlerden hangisi yazılmalıdır? A. Mahalle mektebinde B. Selanik Askeri Ortaokulunda C. İstanbul Harf Akademisi'nde D. Manastır Askeri Lisesi'nde E. İstanbul Harp Okulu'nda Bundan kan geliyor sanırım şöyle istenirse evet. evet Mustafa Kemal öğrenim hayatına nerede başlamıştı arkadaşlar sonra da kısaca bunu soruyor Mustafa Kemal öğrenim hayatına mahalle mektebinde başlamıştır arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı A mahalle mektebinde olacak ikinci soru Aşağıda verilen isimlerden hangisi Atatürk'ün kız kardeşinin adıdır? A. Afet Hanım B. Latife Hanım C. Halide Hanım D. Makbule Hanım E. Zübeyde Hanım Atatürk'ün kız kardeşinin adı hangisidir? Atatürk'ün kız kardeşi arkadaşlar D. Şıkkı Makbule Hanım'dır. Sorumuzun doğru cevabı D. Şıkkı Makbule Hanım. Üçüncü soru. Atatürk'ün cenazesi için geçici kabir olarak aşağıdakilerden hangisi kullanılmıştır? Geçici kabir diyor arkadaşlar dikkat edelim. A. Anıt kabir. B. Dolma Bahçe Sarayı. C. Etnografya Müzesi. D. Topkapı Sarayı. E. Anadolu Medeniyetleri Müzesi. Atatürk ilk başta neredeydi arkadaşlar? Nereye cenazesi götürüldü? Onu soruyor. Sorumuzun da doğru cevabı Etnografya Müzesi arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı Etnografya Müzesi. Dördüncü soru. İstanbul'a geldiğinde İtilaf Devletleri donanmasının Dolmabahçe Sarayı önünde demirlediğini gören Mustafa Kemal. Tepkisini aşağıdaki sözlerden hangisini söyleyerek göstermiştir? A. Geldikleri gibi giderler. B. Yurtta barış, dünyada barış. C. Ne mutlu Türk'üm diyene D. Adalet mülkün temelidir. E. Bir Türk dünyaya bedeldir. Mustafa Kemal nasıl tepki vermişti arkadaşlar? A şıkkı geldikleri gibi giderler. Bu cümleyi söylemişti. İtilaf devletlerinin donanmasının Dolmabahçe Sarayı'nın önünde demirlendiğini gören Mustafa Kemal geldikleri gibi giderler diyerek tepkisini göstermişti arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı geldikleri gibi giderler. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne karşı savaşan devletlerden biri değildir? A. Karadağ B. Romanya C. Bulgaristan D. Sırbistan E. Yunanistan Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne hangi, karşı hangi devlet savaşmadı onu soruyor. Bu sorunun da doğru cevabı arkadaşlar B şıkkı Romanya olacak. Sorumuzun doğru cevabı B Romanya. 6. Şimdi yukarıda 4 tane madde verilmiş. Önce soruyu okuyayım ben sonra maddeleri okuyalım. İtilaf devletleri Çanakkale cephesinde yukarıdaki amaçlardan hangilerini gerçekleştirmek amacıyla açmışlardır? İtilaf devletleri diyor. 1. Boğazları ele geçirmek. Var mıydı arkadaşlar? Evet vardı. Doğru. 2. İstanbul'u işgal edip Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak böyle bir amaçları var mıydı? Böyle bir amaçları da vardı İtilaf Devletleri'nin. 3. Rusya'ya ekonomik ve askeri yardım yapmak. Rusya'ya ekonomik ve askeri yardım yapmak istiyorlar mıydı İtilaf Devletleri? Evet bu yüzden Çanakkale cephesine Donan Çanakkale cephesini bu amaçla kullanmak istediler. Üçüncü soru, üçüncü maddemiz de doğru cevaplarda olacak. Dördüncü maddemiz ne? Ona bakalım. Osmanlı Devleti ile Almanya'nın bağlantısını kesmek. Peki bu iki ülkenin bağlantısını kesmek istiyorlar mıydı? Evet istiyorlardı. Dördüncü cevabımız da olacak. Yani 1, 2, 3 ve 4 hangi şık arkadaşlar? E şıkkı. Sorumuzun doğru cevabı maddelerin tamamı olacak. 1, 2, 3 ve 4. Bir silah devletlerinin Çanakkale cephesindeki amaçları. Bu dört maddede bunlar da vardı. 7- Aşağıdaki cemiyetlerden hangisi Çukurova bölgesinin yani Adana ve çevresi oluyor burası. Fransızlar ve Ermeniler tarafından işgal edilmesini önlemek amacıyla kurulmuştur. A. Mavri Mira Cemiyeti B. Milli Kongre Cemiyeti C. Teali İslam Cemiyeti D. Kilikyalılar Cemiyeti E. İzmir Redli İlhak Cemiyeti Şu nasıl, niye kuruldu arkadaşlar? Fransız ve Ermeniler tarafından işgal edilmesini önlemek amacıyla hangi cemiyette orada kurulan? D şıkkı Kilik Yalılar Cemiyeti. Sorumuzun doğru cevabı D. Kilik Yalılar Cemiyeti arkadaşlar. Sekizinci soru. Kurtuluş Savaşı'nın Doğu Cephesi Komutanı hangisidir? A. Refet Bele B. Enver Paşa C. Rauf Orbay D. Kazım Karabekir E. Ali Fuat Cebesoy. Doğu Cephesi Komutanı kimdi arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda? D şıkkı Kazım Karabekir'di arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı D Kazım Karabekir. Dokuzuncu soru. Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi aşağıda verilen gelişmelerin hangisinde açıkça belirtilmiştir? A. Havza Genelgesi B. Amasya Genelgesi C. Erzurum Kongresi D. Sivas Kongresi E. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması Bu bir genelgeydi arkadaşlar. Hangi genelgeydi? Amasya Genelgesiydi. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı Amasya Genelgesi. 10. Atatürk'ün yaptığı bütün yenilikler aşağıda ilkelerden hangisiyle ilişkilidir? Aşağıdaki ilkelerden. A) İnkılapçılık B) Devletçilik C) Cumhuriyetçilik D) Halkçılık E) Laiklik Atatürk'ün yaptığı yenilikler aşağıdakilerden hangi ilkelerden hangisiyle ilişkiliydi arkadaşlar? A şıkkı inkılapçılıkla ilişkiliydi tabii ki yenilikler. Sorumuzun doğru cevabı A inkılapçılık. 11. Vatan savunmasına ait görevlerden daha önemli ve yüce bir görev olamaz. Atatürk bu sözünde aşağıdaki hangi görevleri işaret etmektedir? A. Vergi ödemek. B. Askerlik yapmak. C. Seçimlere katılmak. D. Yüksek öğrenim yapmak. E. Kanunlara uymak. Arkadaşlar zaten şıklardan da belli olacağı gibi vatan savunması dediğine göre bu neyle alakalı bir şey olabilir? Askerlikle alakalı olabilir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı askerlik yapmak. 12. soru. Mehmet Akif Ersoy yazdığı İstiklal Marşı'nı kime armağan etmiştir? A) Türk milletine B) öğretmenlere C) Türk ordusuna D) Türk gençliğine E) dünya milletlerine Mehmet Akif Ersoy arkadaşlar İstiklal Marşı'nı yazdığı zaman kime armağan etti? Türk ordusuna armağan arkadaşlar. C şıkkı Türk ordusuna olacak doğru cevabımız. 13. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ilk 3 maddesinde hangisi belirtilmemiştir? A. Vatandaşların hak ve görevleri. B. Devletin temel amaç ve görevleri. C. Anayasanın değiştirilemez nitelikleri. D. Yasama, yürütme, yargı yetkileri ve görevleri. E. İnsan haklarının önemi. Anayasanın ilk üç maddesinde hangisi belirtilmiştir arkadaşlar? Bize bunu soruyor. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar, anayasanın değiştirilemez nitelikleri olacak. İlk üç maddede bunlar belirtilmiştir. C şıkkı anayasanın değiştirilemez nitelikleri. Doğru cevap. 14. soru. Ülkemizde milletvekili seçilebilmek için en az kaç yaşında olmak gerekir? Milletvekili yaşı diyor en az sınır. A. 18 B. 20 C. 25 D. 30 E. 40 Milletvekili seçilebilmek için arkadaşlar en az yaş sınırı kaçtır? İlk başlarda arkadaşlar bu sınır 30'du. Daha sonra 25'e çekildi. 25'ten sonra da arkadaşlar en son sınır 18'e kadar düştü. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı 18. 15. soru. Tarihimizde öyle kahramanlar vardır ki yıllar geçse de isimleri unutulmayacaktır. Aşağıda verilen isimlerden hangisi yukarıdaki paragrafla ilgili değildir? A. Nene Hatun B. Ömer Halis Demir C. Fethi Sekin D. Sütçü İmam E. Metin Ali Aydın Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar E. Şıkkı Metin Ali Aydın Ömer Halis Demir ve Fethi Sekin biliyorsunuz yakın zamanda yani yakın zamanda ortaya çıkan kahramanlarımız Metin Ali Aydın bu soruyla alakalı değil arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı yani hangisi bununla alakalı değildir diyor zaten. E şıkkı Metin Ali Aydın olacak. Sorumuz E Metin Ali Aydın 15. sorumuzda böylelikle tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Genel kültür zihinsel engelliden sınava girecek arkadaşlar için genel kültür testimiz bu şekildeydi. Videolarımız devam edecek arkadaşlar. Şurada yukarıdaki kartlara hemen yukarıdan kartlara diğer videolarımızda diğer soru çözümlerimizi engel haklarıyla ilgili videolarımızda bırakacağım arkadaşlar. Şuradan hemen yukarıda iyi yazan buton var orada görüyorsunuzdur. Ona basarak oradan diğer videolarımızı görebilirsiniz veya videonun sonunu bekleyip videonun en sonunda zaten ekrana size karşı yani izlediğiniz videoya dair benzer videolar ekranınıza gelecektir. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki çözümlerde bir sonraki testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.